Yeni kanun hükmünde kararname ile cezaevindeki mahkumlar koşullu olarak tahliye ediliyor. Kararnamenin yayınlanmasının ardından Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, düzenlemenin bir af olmadığını, işlenen suçların dışarıda denetilmiş serbestlik olarak infaz edileceğini açıkladı. Mahkumları bir yıl erken tahliye edecek olan düzenleme ile ilk etapta kapalı ve açık ceza infaz kurumlarından yaklaşık 38 bin kişi serbest kalacak. Avukat Nusret Senem, şartla salıverilmedeki değişiklikleri Ulusal Kanal'a değerlendirdi.
Şartla salıverilmesine bir yıl kalanların süresi 2 yıla çıkarılıyor. Yani 2 yıl olarak düzenleniyor. Yani şartla salıverilmesine 2 yıl kalanlar salıverilecek.
Senem, bunun bir af olmadığının altını çizdi.
Tamamen af gibi bir şey değil ki, cezanın belli bir müddetini yatmış olmak şartı aranıyor. Zaten daha önce bir yıl kalanlar salıverilebiliyordu eğer iyi halli ise salı, sonra onu 2 yıla çıkarmış. O düzenlemeyi değişmiyor yani. Hırsız da olsalar, dolandırıcı da olsalar sürenin belli bir bölümünü yattıktan sonra şartla salıveriliyorlar. Burada o şartla salıverilmede bir iyileştirme yapılıyor. Başka bir şey değil. Bu
Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanuna eklenen geçici madde 1 Temmuz 2016 tarihine kadar işlenen suçlar nedeniyle mahkum veya mahkum olacakları kapsıyor. OHAL kapsamında düzenlenen yeni kanun hükmünde kararname ile 3'te 2'lik oran yarıya indirildi. Bu kapsamda süreli hapis cezalarına mahkum olanların cezalarının yarısını iyi halle infaz kurumunda çektikleri takdirde koşullu salıvermeden yararlanabilecek.
Ceza infazının 3'te 2'sini iyi şartla yatanlar eskiden salı verilirdi. Şartla salı verilirdi. Şimdi yarısını yatanlar salı verilecek. Yani orada da 3'te 1'lik bir iyileştirme getirilmiş. Şimdi bu hükme dayanarak şimdi bugünlerde hemen salı verilmeler başlar.
Düzenleme bütün suçları kapsamıyor.
Normalde hariç tutulan maddelerde önemli şeyler. Tabii devlete karşı işlenen suçlar var. Terörle mücadele yasasından kaynaklı, bölücü teröre falan karşı yürütülen mücadeleye zarar vermemesi tabii bu şeylerin, bu tip düzenlemelerin lazım. Bunları hariç tutuyor. Uyuşturucu da aynı şekilde önemli bir şey. İnsanlığa karşı önemli bir şey. Kasten öldürmelerde, yaralamalarda fakat nitelikli olması özellikle öngörülmüş. Her kasten adam öldürme, her yaralama fiili değil. Orada özelliği olan işte yakınlara karşı, yani aile içinde, ana baba, kardeş vesaireye karşı işlenen suçlar. Orada tabii toplumsal hassasiyetler önemli oluyor. Uyuşturucu aynı şekilde.